Tamam.
Babamın doğum tarihini falan vereyim.
Buyurun.
06.08.1956 doğumlu.
Evet.
01.05.1998'den girişi.
1998 SSK girişlisi.
Evet.
Evet.
Bugüne kadar sigortalı devam ediyor. Ne zaman emekli olabilir?
Tamam. Kendisinin yurt dışında çalışmışlığı var mı?
Yurt dışında çalışmışlığı yok. Askerliği var yani.
Tamam. Askerlik borçlanması yapması gerekecek. 1998 yılında babanızın ilk numarası olduğu için hemen baktığımızda 98'in 57 yaşında 5900 günü doldurduğunda emekli olabilecek.
Evet, 57 yaşında. Ve asker...
Aynı zamanda 5900 günü dolduramazsa şayet
Evet. Evet.
3600 günle 60 yaşında da emekli olabilir.
3600 günden 60 yaşında.
60 yaşında da emekli olma gibi bir şansı var.
Askerliği ödeyebilir mi Bulgar?
Evet, askerliği öderse şayet 56 yaşında emekli olur ve 5825 günle emekli olur.
Evet. Ne zaman ödeyebilir askerliği?
İstediği zaman ödeyebilir.
İstediği zaman.
Evet.
5000 kaç günden?
5825 günle askerlik borçlanması için de tamamını borçlanmanıza gerek yok.
Tamam, 5825 günden.
Sizin evet, 5825 günle emekli olunabilir.
56 yaşında.
56 yaşında, evet.
Peki annemi sorayım.
Evet. Alayım bilgileri.
01 13 01 1956 doğumlu.
1956 doğumlu. Evet.
08 09 1998 giriş.
Tamam. Anneniz için de gerekli bilgileri veriyorum. Kendisi 55 yaşında 5975 günle emekli olabilir.
55 yaşında. 5975
5975 günle. Aynı zamanda anneniz de 3600 günle 58 yaşında da emekli olabilir.
oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim biz çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Şimdi hattımızda bir başka izleyicimiz var.